Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Başlığımızda Sacha Boey ve Galatasaray diyeceğiz. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden belirtebilirsiniz dedikten sonra Sacha Boey bildiğiniz üzere Süper Lig'den yine rekor bir bonservis bedeliyle Bundesliga'ya, Almanya'ya Bayern Münih'in yolunu tutmuştu, gitmişti ve hızlıca bir e, Bayern Münih'i konuşacak olursak Sacha Boey adına açıkçası Galatasaray'dan Bayern Münih'e transfer olma sebebini oluşturan performansın çok uzağındaydı. Yani bunda sakatlık, belki de uyum sağlama gibi kriterleri de dahil edebiliriz. Ee, bu gibi kriterlerden, bu gibi sebep ve sonuçlardan kaynaklı sanki Bayern Münih'te e, bir sezon en azından kiralık gidip istikrarlı bir şekilde oynayabileceği bir e, takımda Sacha Boey'i yeniden o almış olduğu değere en azından çıkmasına katkı sağlayabilir. Bu tarz takımlar yirmi, yirmi beş, otuz milyon euro gibi bedelleri yatırım transferi olarak e, kullanabiliyorlar. Ama baktılar Sacha Boey Bayern'de istenilen performansa çıkamadı. Galatasaray'a ya da herhangi bir takıma kiralık gider. Orada da olmazsa oyuncuyu zararına da olsa elinden çıkarırlar. Bahsetmiş olduğum gibi bu takımlarda böyle e, riske atabilecek, daha doğrusu çok fazla risk görmüyor. Bu yatırım bütçesi olarak oluşturulabiliyor. Bundan kaynaklı olarak e, Sacha Boey Galatasaray'ın da istediğini yine Galatasaray'a yakın spor muhabirleri tarafından e, teyit edildiği için e, Sacha Boey'i yeniden Süper Lig'de görebiliriz. Sanki Fenerbahçe'de istese, Beşiktaş'ta istese yerinde bir hamle olabilir diyeceğim ama Sacha Boey'i zannediyorum Galatasaray bu üçlünün içerisinde talip olan takımlardan biri olarak yer alırsa e, Boey'in tercih edeceği takımın da yine Galatasaray olmasını çok e, normal karşılayabilirim. Hatırlayacağınız üzere Boey evet iyi bir performans sergilemişti. İyi bir Şampiyonlar Ligi performans sergilemişti ki zaten Avrupa özellikle Kupa birde Şampiyonlar Ligi'ndeki performansın senin bedelini belirliyor. Bonservisini yirmi milyon ve üzerine çıkarıyor. Bunun en yakın örneği yine Cenk Tosun'du bence. Ee, ama daha önceki sezonda kampa bile alınmak istenmeyen, satılık listesinde olan bir Sacha Boey vardı. Yani Sacha Boey'i şöyle söyleyeyim. üç sezon elinizde Sacha Boey var. Bir sezon bu oyuncuyu gönderelim dersin. Bir sezon iyi oynar ama bir sezonda şampiyon takım oyuncusu gibi oynar. Bundan kaynaklı sanki kariyerinde sakatlığın da biraz etkisi, henüz yaşının genç olmasından kaynaklı sakatlığın da etkisiyle Sacha Boey'de zaman zaman istikrar sorunu olabiliyor. Bu Galatasaray gibi ya da İşte en çok bilinen üç dört A plus ligin başüstü takımlarının altındaki takımlarda dahi iş görebilir ama sen Arsenal'daysan, City'deysen, Bayern'deysen, Real'deysen bu takımlar istikrara önem verir ve sen on maç varsın, beş maç yoksun'u kabul etmeyebilir. Bu yüzden e, Galatasaray eğer Sacha Boey'i kiralık olarak isterse Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele edeceğini e, düşünürsek bence Bayern Münih bu kiralama teklifine sıcak bakıp oyuncusunun da yeniden değerlenmesini isteyecektir. Galatasaray'a da faydalı olacağına inanıyorum. Hoşça kalın.